Amerika Birleşik Devletleri'nde evsizlik kronik bir sorun. Salgınla birlikte evsizlerin sayısında büyük artış görüldü. Ülkedeki evsizlerin sayısı resmi rakamlara göre yaklaşık 600 bin, resmi olmayan rakamlara göre ise 1,5 milyonun üzerinde.
Evsizlerin durumu Amerika Birleşik Devletleri'nde her zaman gündemin ilk maddelerinden biri oldu. New York, Los Angeles'la birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde en fazla evsizin yaşadığı bölgelerden biri olarak kabul ediliyor.
New York'ta 100 bine yakın evsiz yaşıyor.
I believe that people need to
Hayat dediğiniz şey bu olmamalı. İnsanlık olarak büyük medeniyetler kurduk.
give more attention and awareness to the homeless because
Teknolojide en üst düzeye çıktık ama hala sokaklarda yaşamak zorunda kalan insanlar var.
it's I believe it's a form of human rights violation to even be in the street, like it shouldn't life shouldn't be that way.
Bunun ana sebebi yoksulluk. İnsanlar evsizlere karşı daha duyarlı olmalı.
Like.
İşini kaybetme, yoksulluk, aile içi şiddet, depresyon, alkol ve uyuşturucu bağımlılığı evsizlerin sayısının artmasındaki başlıca sebepler.
Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'da evsizleri sokaklarda görebileceğiniz yerlerden Beyaz Saray'a birkaç yüz metre uzaklıktaki işte bu parkta onların hayatını devam ettirmeye çalıştığı bölgelerden.
It's a hardship, but it's an effort, it's a humanitarian effort to fight for any cause.
Evsiz olmak gerçekten büyük bir zorluk, büyük bir felaket. Burada olmak Amerika'da yaşamak değil.
It's a catastrophic thing, is a collapse right now.
Ben işimi kaybettim ve artık ev ne demek gerçekten bilmiyorum.
So being here.
İstatistikler evsizlerin neredeyse yarısının siyahilerden oluştuğunu ortaya koyuyor.